Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene. Bu öksüz başıma gözdağı verme.
Meme Kanseri Bilinçlendirme Ayı kapsamında İl Halk Sağlığı Müdürlüğü Bulaşıcı Olmayan Hastalıklar Programlar ve Kanser Şubesi Kanser Kontrol Birimi tarafından Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde kanser hastalarına yönelik moral gecesi düzenlendi. Programın açılış konuşmasını Bulaşıcı Olmayan Hastalıklar Programlar ve Kanser Şube Müdürü Tahsin Göktal yaptı. Göktal konuşmasında kanserlerin en az 1/3'ünün önlenebilir, diğer 1/3'ünün ise erken teşhisli tedavi edilebilir olduğunu söyledi.
Bilimsel araştırmalar kanserlerin en az 1/3'ünün önlenebilir, diğer 1/3'ünün ise erken teşhisle tedavi edilebilir olduğunu gösteriyor. Kanser oluşumunun %90'ının çevresel, %10'unun genetik faktörlere bağlı olduğunu biliyoruz. Bu çerçevede kontrol programları insanların geleceği adına hayati önem taşımaktadır.
Akabinde erken teşhis ile meme kanserini yenen bir hastanın hastalık süreci boyunca yaşadıklarını ve erken teşhisin ne kadar önemli olduğunu katılımcılara anlattı.
Önce dünyam yıkıldı. Evimin içine ve yüreğimin içine çok büyük bir ateş düştü. O 10 Nisan 2014 benim kabusum gibi bir gündür. Sağ olsun eşim yanımdaydı, oğlum yanımdaydı ama kabus gibi bir akşamdı. Derken ameliyatı yapan doktor bey alt kat komşumdu. O yukarı çıktı. Evin içi hengame, bir sürü misafir var ve herkes konuşuyor ve benim konuşacak tek bir kelimem yoktu. Kanserli arkadaşlarla buluşup zaman zaman sohbet ediyorum, konuşuyorum. Onkolojiye gittiğim zaman onkoloji servisindeki arkadaşlarla konuşuyorum. Ya da telefon ederek moral veriyoruz birbirimize ve bu hayatta kalmanın güzelliğini yaşamaya çalışıyoruz. Arkadaşlar, erken teşhis için hepimiz el ele. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Program daha sonra Büyükşehir Belediyesi'nin Türk Halk Oyunları Topluluğu gösterisi ve sonrasında sahne alan grup müzik yolcularına müzik dinletisiyle son buldu.
Bir hışmınan geldi geçti pe pe pe. Kiziroğlu Mustafa Bey, hey hey hey. Şu dağları deldi geçti, şu dağları deldi geçti. Ağam kim, paşam kim, hanım kim, nigar kim, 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 kim? Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, sor beyin oğlu. Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, sor beyin oğlu.